Sabah namazının şahitli bir namaz olduğu ile alakalı bir bilgi okudum. Diğer namazların şahidi yok mu? Bu konuda ne anlamamız lazım demiş.
Güzel. Ee, İnne Kur'anel fecr kâne meşhûdâ. Ee, Kur'an sabah namazı şahitli bir namazdır diyor orada. Fecr özellikle kullanıyor. Diğer namazlarının namazların şahidi yok mu? Var. Melekler her zaman şahittir. Yani e, sağımızda solumuzda bulunan melekler her zaman için buna şahittirler. Ayrıca bu namaza müminler de şahittir, cemaatle kılıyorsak onlar da şahittirler. Peki özellikle sabah namazı niçin burada vurgulanmış? Sabah namazları, ben böyle tabir ediyorum, sabah namazları namazların anasıdır. İnsanların en tatlı uykuda oldukları zamandır. Sabah namazı bu bakımdan çok önemlidir. Hatta sadece farzı değil, sünneti bile çok önemlidir. Peygamber Efendimiz sabah namazının iki rekat sünnetinin dünyadaki her şeyden daha hayırlı olduğunu, dünyevi olan her türlü kazançtan daha hayırlı olduğunu ifade etmiştir. Bu bakımdan ona vurgu yapılmış.
Eyvallah. Hocam benim bir sorum olabilir mi müsaadenizle?
Estağfurullah.
Mekanların da şahitliği olur mu? Mesela ben böyle kendi kendime hep şunu söylerim. Hatta cemaatimle böyle bir e, her ayın son pazar günü sabah namazını Ankara'da ecdadın yaptığı ama sabah namazında cemaati az olan camilerde bir buluşma tayin ediyoruz kendimize. Ve bunu diyoruz ki hani buralarda yüzyıllardır kimler kimler namaz kıldı. Bu camide inşallah bizim için bir şahit olur. Sabah namazını bende kıldı, bizimle beraber ibadet etti benim içimde falan. Mekanların da şahitliği olur mu?
Elbette ki e, derileri konuşturan Allah, değil mi? Böyle ifade etmiyor mu?
Ya.
Hatta izâ câûhâ şehide aleyhim sem'uhum ve ebsâruhum ve culuduhum. Efendim kulakları, e, gözleri ve derileri şahit kılan, bunları konuşturan Allah camileri konuşturmaz mı? Camiler şahitlik yapmazlar mı? Ya Rabbi ben şahidim, bu kulun geldi bende namaz kıldı demezler mi? Elbette ki bu mekanlarda şahitlik yapabilir.